Şimdi önce bir testisi bulalım. Evet. Hep ilk baktığımız şey testis içindeki kanlanmanın devam ettiğini görmek isteriz. Çünkü en kritik şey o. Evet, gayet güzel testis içine kan geliyor. O senin ameliyatında Doppler'i çok aktif kullanmıştık. Atar damarlarını ayırdık. E, çünkü nüks vaka daha zordur. E, ve yine teşekkür ederiz ki ilk ameliyatında da bu atar damarları doktor arkadaşımız korumuş. E, o korumasa bu da atar damarlar olmazdı. E, ki Doppler'i olmamasına rağmen mikroskopla sadece, o da bir başarı. Ondan sonra ama özellikle nüks ameliyatta çok önemli. Gayet güzel atar damarların çalışıyor. Şimdi geride kalan toplar damarlara bakacağım. İşte e, kaç ay oldu ameliyattan bu yana?
Beşinci aydayız.
beş ay. Şimdi normalde klasik yapılmış bir varikosel ameliyatı da artık beşinci ayda iyileşmiş olur. Ondan sonra burada eskiden önceden baktığımızda sende büyük büyük kocaman damarlar görmüştük. Şimdi bakıyorum şöyle. En büyük ne görüyoruz? Diyelim ki bir tanesi bunların sperm kanalı olacak. Sperm kanalını nasıl tanıyoruz? İçinden incecik bir sperm kanalı, yani böyle büyük bir damar görülüyor. İçinden ince bir şey geçiyor ve genelde sperm kanalı iki milimle iki buçuk milim arasında olur. Bakalım bunu kaç ölçeceğiz? iki buçuk. Evet, bu büyük ihtimalle sperm kanalı bu. Ondan sonra evet, bizim kordon aslında şöyle kalın bir yapı. Altında da sperm kanalı. Ondan sonra gerçekten şu anda baktığımda bir damar yapısı görmüyorum. Sadece bu sperm kanalı kordonun altından geliyor. Sonuçta ağrın daha rahatsın. Ağrı, o ağrı geçti diyorsun.
Tabii kesinlikle kesinlikle tabii ki yani e, belirli hareketlerde e, koşamazdım mesela ben bir caddeye geçerken hızlı adım atamazdım.
Evet. Sen bu iş için şehir dışından geldin.
Evet, evet.
Nazilli'den geldin. Peki şehir dışından gelecek insanlar doğal olarak endişe ediyor. Ya bu iş için gelsek gitsek. Evet, bu sperm kanalı içinde ince kanalını daha rahat görüyorum şimdi. Ee, gelinir mi şehir dışından böyle bir ameliyat için, ne diyorsun? Zor oluyor mu? Ne kadar İstanbul'da kaldın?
Ee, yani e, bir gün hastanede yattık, iki günde bir kontrol için bekledik.
Hı hı.
Ondan sonra yani aynen öyle.
İki gün sonra döndün. Yani sonuçta tabii ki çok konforlu olmayabilir. Yollarda seyahat bilmem ne filan ama olabiliyor. Ee, gerçekten bizim hastalarımızın yarısı bu tekniği görenler şehir dışından, hatta yurt dışından geliyorlar. Ve de alışığız, alışık olduğumuz bir sistem. Bir gece hastanede yatırıyoruz biz her ihtimale karşı. İki günde İstanbul'da kalın diyoruz. Sonrasında geri dönülüyor. Gayet de kolay oluyor. Tamamen iyileşmiş, tamamen normal. Ee, atar damarlarımız gayet güzel, gürül gürül çalışıyor. Toplar damarımız yok. Ee, çok geçmiş olsun. İnşallah bir daha hiçbir zaman nüksetmeden bu işi atlatmış olduk.